Arkadaşlar bugün ördek ördek kaz oynuyoruz. Kimler varmış orada?
Yaşasın Ece, Ece, Ece ben kazım.
Kaç, kaç, kaç.
Ece ben kazım.
<laughs> Aa!
What?
Yaşasın.
Lan!
Hiçbir zaman arkanı
<laughs> Öldürdüm.
Ha, ne oldu?
dönmeyeceksin.
Bu sefer gene benim. Kimi seçeceğim biliyor musunuz?
Ana!
Mami'yi seçeceğim. Mami.
Ya böyle bir olay yok
Aleyna.
Ece seyret beni.
ya.
Bak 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 bak. Yes be! <laughs> Yallah lobiye.
Boom.
Ece ne kadar proyum değil mi?
Olamaz.
İnşallah gene bana gelir. Aha Nur'a geldi.
Aha, Nuriko.
Efe ile Mami'ye el sallayın.
Seç istediğin.
Uzun zamandır bu oyunu oynamıyorduk değil mi Ece?
Ay
Arkadaşlar
Evet.
evet.
özlemişlerdir. Nur seç birini. Durma durduğun yerde Nur. Seç. Seç. Ördeğe kaza tıkla. Çabuk. Heh. Benim seçiyor.
Aha, ne oldu?
Bakayım. Hareket ediyor.
Nasıl ya?
Ördeğe kaza tıkladım. Aha kimi seçti? Ceren'i seçmiş.
Ceren.
Ceren. Oo, gördün mü Ece?
Nuriko öyle bir uçurdu ki Ceren'i şaplak attı.
Hadi bana gelsin, bana gelsin, bana gelsin, bana gelsin. Çok eğlenceli oluyor. Ah Ece'ye geldi.
Aha.
Ece kimi seçecek acaba? Ceyhun gitti.
Kaz.
Aha. Bakalım. Allah. Ece. Ece, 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 Ece.
Be.
Oo, güneş. Güneş uzaya uçtu. Gördünüz mü arkadaşlar? Güneş güneşe gitti.
Ana!
Yes. Yes.
Evet, güneş güneşe gitti.
Ne haber İlknur?
Aha, davet edelim.
Selam.
Ha, iyi ki Nur'umu seçtin.
Kaçma kız.
Dur dur dur.
Kaçma kız. Kaçma. Gel buraya. Kaçma kız. Yes be.
Beyza'yı seçmişsin sen.
Aa Beyza'yı mı seç?
Çok iyi iddia et, iddia et.
Pardon ya. İlknur'a benzettim. Ne bileyim İlknur'u ya. Saçı bir Beyza'ya İlknur'a benziyor diye Beyza'ya İlknur dedim. Aha. Erbu kimi seçecek acaba? Aha Nur'u mu seçiyor? Aden'i mi seçiyor? Aa iki tane şeyler. Yoksa Rüya'yı mı seçiyor? Yoksa Ece'yi mi seçiyor? Yoksa beni mi seçiyor? Yoksa Derin. Derin'i seçti.
Oo.
Uhu.
Derin kaz olarak kaçması gerekirken kovalıyor şu anda.
Aha.
Şaplakı yapıştırdı.
Hep 100 para geliyor bana ya.
Güzel güzel güzeldi. Oo, niye derinde baloncuklar çıktı? Baloncuklu aşk. Höpletelim biraz.
<laughs> Aleyna.
Bana da gelsin ya.
Ne ya?
Bilge ile biz onu çok severiz bir kere. Ömer seç. Kaz mı ördek mi? Birisini seç. Seç seç seç. Aha seçti.
Aha.
Ana.
Arkadaşlar bakalım.
Aha.
Ha, buradan
Oo.
Oo, Derin uçurdu.
açsam açsam ne gelir? Efsane gelmez, epik gelir.
Gördünüz mü? Ömer'in uçuşu gördünüz mü?
Vak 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 vak
Aden, Rüya, Ana, Aleyna,
vak vak
Ana.
Derin, Bilge, Nur, Aden, Rüya.
vak vak vak.
Seçsene ya. Allah. Aha, vak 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 vak.
Adını seçeyim.
Sürem bitecek şimdi. Bakalım Allah. Ece bakalım Aden'in karşısına ne olacak? Aden kaçıyor. Kaçma kız, kovalayacaksın.
Hiçbir zaman arkanızı dönmeyin arkadaşlar birisine.
<laughs> Arkadaşlar ya savaşın ya ölün. Haberiniz olsun. Savaşmazsanız ölersiniz.
Bilge kim seçecek? Bilge beni mi seçiyorsun? Ha, Derin. Nur. Rüya. Kim seçti?
Rüyada mı kalacağım?
Ece. Karar veremedi. Aha beni seçti.
Aa, Aleyna.
Allah şimdi Bilge'yi öldürürsem o da yapar.
Baloncuklu aşk küpletelim.
Eagles.
Ne yapayım?
Hyena.
Aleyna herkes kendisi o normal oynuyor diyecektim de Bilge.
Ama şimdi ağlar, cıylar. Of yeniden canlandır diyor.
<laughs> Aleyna.
49 level.
<laughs> Aleyna.
<laughs>
<chuckles>
Ölmüyorum demiyorsun da.
Ya gerçek öldüm. Ama gerçekten ya panik yaptım Bilge üzülür ağlar diye.
Ve Aha.
Bilge ham yapar diyor. Bilge'ye güveniyorlar sonsuz.
Ne oldu ya?
Ne oldu? Ne oldu? Seçiş yok mu?
Ekran niye dondu ya?
O!
Rüya geyik seçiyor diyor. Rüya. Rüya seçiyordu ama donmuş.
Heh.
Rüya minik olduğu için. Kalk kız Rüya, ayağa kalk.
Özellikler var. Özellikler var.
Oo, aşağıdan özellik alalım.
Yani şey evet.
Ece özellikler varmış. Hediyeler. Hemen paraları hediyeleri alalım.
Nerede?
Takas, zehir, dondur, yolculuk.
Hı.
Oo evet.
Yolculuk ne ya?
Ama çok fazla.
Ece. Evet ya. Çok aha benim 500 param varmış. Sizin kaç paranız var?
2002.
Oo Yuhannes. Nereden topladın kız o kadar parayı?
O 15.434 var benim.
Yok artık Efe.
<chuckles> Ha, şaka şaka.
Hani yuh.
İnanmadık.
Ama Bilge'nin nereden 10.000 var?
Aha Bilge oynuyor oynuyor şey mi kasmış? Baksana 44 level en başta. Baksanıza. Ece puan tablosuna bak oradan çıktıktan sonra Bilge.
Abo.
Bilge Allah için 44 levelle birinci şu an ya.
Aha Derin seçiyor.
Seç bakalım. Seç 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 seç.
Aha Bilge'yi seçti. Hangisi kazanacak?
Bakalım Bilge 44 level. Bilge 44 level haberin olsun Derin. Acayip pro.
44 level değil, seviye 9.
Yok 44 şey bak şurada şey var. Level tablosu var. Orada 44 level.
Hı.
Gelince görürsün.
Aha Bilge şaplattı Bilge şimdi. Derin ve ben.
Derin mi gitti? He, Bilge mi gitti? Bilge sen geldin mi kızım?
Kazım ben kosi.
Vur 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 vur. Ece işi eğlenceli hale getirmemiz lazım arkadaşlar. Bir sonrakinde hem yumurta avı yapacağız hem de kaz olacağız.
Gitti Derin.
Aa!
Harbi mi?
Allah be. Evet Efe.
O nasıl oluyor? A, çevir.
Derin gitti.
Gel. Bak bak gelin gelin gelin. Bakın seviye tablosuna bakın.
Gitti.
Efe 3 3. Baksana 7. sırada. Pıh!
Aleyna şey değil.
<chuckles>
Seviye değil işte, kazanmalar.
Kazanmalar mı? Kazanmalar. Burada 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 bir şey var. En çok kazananlar küresel.
Yumurta avı.
Ha. Haydi bakalım seçtiniz mi yumurta avını? Başlıyoruz. Buradan bir tane
Yumurta avı şu. Heh.
Yumurta avına tıklayın, tıklayın.
dondurma alayım da karşıdaki şeyi dondururum.
Rastgele diyelim. Rastgele rastgele.
Hayır, yumurta avı.
Aha.
Rastgele rastgele.
Yumurta avı arkadaşlar.
Ya dondur şeyini mi kullansam acaba?
<chuckles>
Aa, evet, sona doğru kaldığımızda.
Ok bana gelecek gibi hissediyorum. Hissetmedim.
Yes. Aden kimi seçecek arkadaşlar? Sizce Aden kimi seçecek? Yorumlara yazsanız arkadaşlar. Aden kimi seçer?
Arkadaşlar bu şeyde birisini, karşıdaki yine birisini seçiyorsunuz.
Kendine düşman.
Onunla yumurta savaşına giriyorsunuz.
Ördeğe tıkla, ördeğe tıkla. Ördeğe tıklarsan hareket edersin. Heh, kazı seçti.
Ördeğe ördeğe.
Ördeğe tıklayacaktın. Arkadaşlar Aden ve Derin savaşıyor. Ay, yumurtaları toplayın.
Örde.
Yumurtaları toplayacaksınız.
<clears throat>
Heh, koş koş. Ya çabuk çabuk, kim toplarsa o kazanacak arkadaşlar.
Altın yumurta da önemli. Ortada durabilirsiniz belki.
Evet evet. Bak bunda savaş yok. Bunda en fazla yumurta toplama var.
Ne? Yumurta toplama mı bu?
Kim gitti?
Evet Efe.
Ok bana gelecek gibi hissediyorum. Ok bana gelecek gibi hissediyorum.
Derin.
Derin mi gitti? Aha kime geldi?
Hiç gelmedi.
Güneş. Kendine kimi seçeceksin rakip olarak? Ece sence Güneş kimi seçer?
Bilgoş, Tuba. Ömer'i seçecek bence.
Aha. Güneş.
Aa, Ceren'i seçti.
Güneş'i mi seçti? Oo, hadi bakalım. Arkadaşlar başladı. Yumurtaları toplayın. Yumurtaları toplayın. Yumurtaları topla Ceren.
Oyna Ceren.
Yumurtaları toplayacaksın. Aa, arkadaşına mı kıyamadı? Topla topla Güneş'ten topla. Topla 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 topla. Ana ne yapıyor? Bir dakika Ceren bir şey yazdı. Yapamadı galiba.
Ana!
Aa, ben normal sandım diyor.
Nane yedi.
Ben normal sandım o yüzden öldüm yazdı. Aha rüyada. Rüya. Ördeğe tıklayarak seçebilirsin. Devam edebilirdin. Aha şeyi seçti. Aden'i seçti. O kimi seçti? Aden. Koş koş Aden.
Ha, Aden.
Aden 2-3 turdur yarışıyor şansına. Ece ben gelirsem seni seçeceğim kanka.
Aha, rüyaya bakın.
Ece aha golden aldı. Golden aldı. Tüh. Şans eseri
Oh.
Tam yürüdüğü yerde çıktı.
önüne golden çıktı. Evet evet evet. 12. Aha. Ha, kim gelirse Ece'yi seçiyor tamam mı?
Aa, neden ben ya?
Aha.
Aha, Ebru.
Ebru. Ebru.
Ve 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 ve.
Efe'yi seçin.
Ama
Efe, Efe, Efe. Efe, Efe. Efe'yi seçelim. Efe'yi seçelim.
Beyza Aleyna o
Sona kaldık.
ben rahatım.
seçtiler bile.
Herkes kolay lokma seçiyor ya. Olmaz ki böyle. İşin şeyi çıkmıyor. Zevki çıkmıyor.
Aleyna ne kolay lokması ya. Beyza da iyi.
Kız topla. Arkanda, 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 arkanda.
Bana göre herkes buradaki kolay lokma.
Bak Efe çok zor lokma.
Sadece
Efe'yi kimse seçmiyor. Aha şimdi ben geleyim, en zor lokmayı seçeceğim. Ben
<laughs>
Hadi ona gelsin.
çık çık. Hadi hadi hadi. Heh, Ece çıktı.
Bana gelmiyor.
Ece.
Bana gelmiyor.
Ece.
Bana gelmiyor.
Ece. Bana gel Ece.
Ha.
Bana gel.
Ne geleceğim sana? Aleyna ölürsen ben karışmam.
Kız gel. Ya, hadi bakalım. Allah yumurtalar nerede çıktı kız?
E tak tak toplasana toplasana. Ha, çok iyisin top tak tak tak. Çok iyisin tak tak. Ne yapıyorsun tak tak? Virajı al artık tak tak.
Ece hızlı mı şey yaptı ya? Kaça kaçız, kaça kaçız, kaça kaçız söyleyin.
<chuckles>
<laughs>
Ya bir puanla ben kaybettim ya.
Aleyna beni seç, beni seç, beni seç diyordun.
Ya sen hızlandırma aldın. Yalan söyleme.
Yo, hızlandırma falan almadım.
Aha. Aha.
Aleyna ölüyorsun diye.
Bir yumurta.
Bak sabahtan beri ölüyorsun diye diyorsun ama bu hızlandırma alıyor falan.
Ya tek yumurtayla ben kaybettim ya.
A, bu neymiş?
Üzüldüm ya. Ne oldu?
Tek yumurta değil, 5 yumurta.
Aha. Hiç de bile. Aha. Üf, bu güzeldi. Ya bu derin. Bu baloncuklu aşkı nereden aldın ya? Ben de istiyorum baloncuklu aşk. Bana da ben de istiyorum.
Ben istiyorum baloncuklu aşk. Hüpletelim biraz.
Ayarlarda var mı? Uhu. Mağazada var galiba Ece.
Gunos.
Aha, bir dakika. Şu Ece hediyeler var sağda.
Sandalyeler.
Hediyeleri de al ha. Bir tane şey geldi bana.
Aç,
Aha.
Çarktan çık.
alıyorum.
Çarkı çevireyim bakayım. Belki çarktan çıkar. Hemen çarkımı çeviriyorum. Döndür.
Bana hiç ok dönmedi ha şu ana kadar.
Döndür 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 döndür.
Çünkü böyle gide gide ben 1.
%60 fazla para. Güzel. Heh.
olurum diyeceğim. A!
Aha, aha.
Hadi bakalım Efe.
Aldım.
Efe mi
Aldım.
Aa Bilge.
Bilge mi?
Aldım.
Bilge.
İşte bu. İşte bu.
Bilge Bilge çabuk ol. Çok uzaktakine gitti. Ay golden gold gold.
Altın!
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Aa!
İşte bu.
Gold olanı Efe aldı.
Budur be. Budur be. Oyun böyle oynanır arkadaşlar.
Ona ya, ama Bilge'de çarpı 32 yazıyor Efe.
Lan.
Ha!
Bilge'de bir şey vardı.
Hayır, çarpı 32 değil o para Aleyna.
Çarpı 32 yazıyordu. Nasıl şey yumurta sayısı değil miydi o?
Hayır.
Ay Allah.
Yumurta sayısı 10 olmuştu.
Ya.
Orçun orada dururken Bilge topladı topladı
Bilge nasıl geçti?
Bir şey diyeceğim.
topladı.
Hı.
Ben altın aldım. Niye hemen kaybettim?
Evet ya, altın aldım diye rahatlamayacaksın oğlum. Rahatlamayacaksın öyle altın aldım diye.
He.
Allah Allah.
Erbu.
Değil mi? Ebru ve Ece savaşsana bakalım. Aha.
Altın.
Aa, iki tane altın.
Aga be.
<gasps> İki tane Ece Cici. Ece Cici. <laughs> Ece Cici. Yallah lobi
Topla topla
2 tane altın mı
Ece.
topla topla.
aldı? Nasıl bir olay?
Aleyna'cığım sen bir şey demeyeceksin.
Ana iki tane altın.
Sen ölünce sürekli bir şeyler uyduruyorsun. Bilge üzülür.
<laughs>
Yok ben şöyle yaptım, böyle yaptım.
Olsun canım, kaybetmenin şeyi budur böyle. Hep bir şeyler uyduracaksın ki. Çabuk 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 hadi Bilge.
O zaman yalancı olursun Aleyna.
Hadi Bilge bakalım. Yok ya, yalancı olmadım. Sadece şey yapıyorum. <laughs> Diye çok ağlıyorum yani. Aynı yere koşuyorlar. Öbür tarafa koşun. Birbirinizle farklı yere. Aa, altın yumurta çıktı. Ah şansına ya. Ah be.
Lan ikisi de gitti. Mi?
Nasıl ya?
Ha, yok.
Hayır.
Nasıl ya? Ha, Bilge gitti. Altın yumurtayı aldı Bilge son anda. Altın yumurtayı alan kazanır diyeceğim ama Efe aldı kazanamadı saf.
Evet.
<laughs> Aha altın yumurta.
Orada 5 saat bekledi çünkü.
Aha Erbo gitti bu sefer Aden aldı valla arkadaşlar. Aa, altın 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 Aden ortada ortada ortada.
Aleyna, Ebru gitmedi. Rüya gitti.
Aa Erbo da Aa Erbo altınları Erbo almış. Oo. Erbo seninkine de şey şansı derler ya.
Aha kim kazandı?
Ay, acemi şansı.
Baloncuklu aşk.
Ama çok şanslı çıktın.
Evet. Hüpletelim.
Aha.
Bunu bir daha oynayalım. Bu güzeldi.
Güzeldi bence de ya. Yumurta avı güzeldi.
Ya ama ben çok şanssızdım.
Tamam bu
<laughs>
Ben orada aldım sandım.
sefer arkadaşlar herkes anladı değil mi yumurta avını?
Yumurta avı.
Yumurta.
Yumurta avı.
Hüpletelim biraz. Hı hı. Hı hı.
Ay o ses ne?
Oo. Ana birisi canlı yayın açtı. Allah.
<chuckles>
Evet arkadaşlar bakalım seçilen oyun modu yumurta avı yaşasın. Ece var mısın her turda oynamaya? He?
Varım. Aha.
Ha Rüya ne oldu?
Hadi bakalım.
Bakalım Ebru bu sefer yine şanslı olacak mı? He? Gene şanslı olacak mı sizce Ebru?
Aha şunu lan.
Geçen sefer çok şanslıydı. Arkadaşlar altın yumurtayı alan kazanıyor ona göre. Beni mi seçti kız bu?
Evet.
Hı. Altın yumurta inşallah önünde bir yerde çıkar ya.
Aha.
Burada.
Aleyna!
Yes.
Kim aldı?
Ben aldım
Altını kim
Bu sefer o
ben.
aldı?
acemi şansı yok.
Heh.
Ben aldım ben. Bu sefer ben aldım. Yes, yes, yes.
Güzeldin Ebru ama altın yumurta çok önemli ya.
Yes, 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 yes. Yaşasın. Hadi bakalım.
Beyza seçiyor.
Beyza.
Haydi bakalım. Beyza kim seçecek acaba?
Bakalım kimi seçecek.
Beyza bir geyik seçiyor diyor. Geyik seçmiyor ki.
Net net beni bak.
Kaz seçiyor. Bakayım kimi seçti? Kimi seçti?
Ceron. Altın yumurta arkamda spamlandı.
Birini seçti. Arkadaşlar. Ha, kim aldı? Beyza mı aldı?
Evet.
Aa, şans işte ya.
Kim alıyor?
Birbirinizden uzakta olursanız şansınız daha yüksek olur arkadaşlar.
Kim alıyor?
Birbirinizden uzakta olun. Allah be.
Zırr.
Altın yumurta.
Kafa kafaya bir mücadele izledik ve
Ya yumurta sizden nasıl böyle şey çıkıyor ya?
Evet.
Ben de... Aha.
Ben de baloncuklu aşık istiyorum.
Baloncuklu aşk küpletelim biraz.
Höpletelim bir.
ya
Şık.
Aha.
beni seçin, çok sıkıcı.
Evet ya, beni de seçin arkadaşlar. Ben de yarışmak istiyorum. Habire yarışmak istiyorum.
Aha. Ya ben de sürekli yarışmak istiyorum.
Ömer sağa sola git. Git git. Boş yerde dolaştın hep.
Böyle boş boş duruyorum.
Yumurtaları toplayacaksın. Anam yumurtaları toplayacaksın.
Ya
<clears throat>
Yanlış yapıyorsun.
şurada ya altın yumurta falan var orada Ömer, ne yapıyorsun?
Anam be. Ömer be. Ömer be.
Ömer yumurtadan kaçıyor anlamış.
Aha ben. Vay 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 vay.
Aha.
Beni, beni.
Mami'yi mi seçti? Aha yok. Kimi seçti? Bilge'yi mi seçti? Ay yaşasın, beni seçti.
<laughs>
Şimdi Ece'yi bir şöyle ham yapayım dur.
<coughs> Aga. Yok böyle bir olay aga.
Baloncuklu Ece höpletelim mi biraz? Baloncuklu Ece höpletelim mi biraz? Baloncuklu Ece.
Şimdi kafa kafaya diyebiliyor muyuz?
Anam. Altın yumurta gelmedi ya.
Diyebiliriz. Kafa kafaya, kafa kafaya,
Geldi ve ben aldım.
Ya <laughs>
kafa kafaya.
Ha!
gene mi sen aldın ya? Ece beni höpletti.
Ben de dur artık.
Ece beni.
Ben de dur.
Bilge.
Ece beni höpletti. Ne paketi diyor?
Vay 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 vay.
Burada bir şey paketi var. Benim paketi. Gideyim bir bakayım şu pakette ne varmış. Aa, bu paketten zaten sahipsiniz diyor. Vay be.
<clears throat>
Gonos geldi. Bilge mi güneş mi? Bilge 1 güneş 2.
Tak tak tak.
Bilge 3 güneş 3.
Kim alacak? Kim alacak? Kafa kafaya.
Bilge 5 güneş 3. Bilge 5 güneş.
Şöyle.
Aha altın yumurta.
Oh! Kazandı. Kim aldı onu?
Oo.
İkisi de uçtu gördüm ben.
Bilge.
İkisi de uçtu.
Ya sen niye herkes uçtu görüyorsun?
Evet ya.
Bilmiyorum. Şöyle.
<laughs>
Şunu alayım. Şunu aldım.
Ve ve ve. Aha, oh, den.
Oo, haydi bakalım.
Ece tak tak karakterin çok çok iyi oluyor. Sen bundan sonra tak tak ol. Roblox'ta bile.
Evet, Roblox'taki Ece'nin karakteri Dak Tak olsun.
Çok çok iyi oluyor.
Ha, aha, aha, aha.
Harbiden iyi oluyor. O oraya çok iyi geldi.
Çabuk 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 toparlan. Evet, orayı toparlayacaktınız. Ah be. Aga be. Aga be.
Ördek tak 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 tak.
Hadi bana dur. İşte bu.
Rastgele çıkıyor.
<laughs>
Dur. Ne diyoruz?
Baloncuk rastgele mi çıkıyor?
Böyle mi diyoruz? He. Şimdi kimi diyeceğimi çok iyi biliyorum.
Hah.
Hadi bakalım. Kim seçti o ya?
Topla mami, topla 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 bak yumurtalar.
Mami. Hadi şu Efe
İşte bu.
Gak gak
Ece'nin göster.
İşte bu.
yumurta yumurta gak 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 yumurtam sıcak.
Çabuk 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 çabuk.
Bak bak bak.
Çabuk çabuk olun.
Hop.
Kim önde? Kim önde?
Topla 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 bak orada var.
İşte bu.
Ah be.
Kazandım be. Aa, balonlu oldum.
Aa, Efe'de baloncuk çıktı.
Balonlu oldum.
Baloncuklu aşk hüpletelim biraz. Beyza.
Vay. Wow. Hadi bakalım.
Toplayın.
Çabuk kızlar, golden alan kazanır, haberiniz olsun. Hop. Hop. Başka yerlere, aynı yerlere gitmeyin.
Hadi hadi hadi. Alena golden alan kazanmıyor. Golden alan hani onun önüne çok beyaz.
10 tane falan alıyor da.
Evet.
Evet. Olsun. Yani gene de şans, kazanma şansı
Oo.
Bunu alacağım.
çok yükseliyor. Kim kazanacak sizce?
Bunu alacağım.
Bu turu kim kazanacak? Ha? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu 5 kişiden kim kazanır?
Evet. Hop.
Derin mi? Nur mu? Ece'nin kankaları, Bilge, Efe, Ece.
İşte bu. Bakalım bunu alabilecek miyim?
Bu 5 kişi. Kim kazanır sizce?
Nurika farklı yere koş. Ona koşma. Ona gitme.
<chuckles>
Tak. Alsana şunu. Şunu al.
Bak orada çıktı iki tane, al al al.
Şunu al. Şunu al.
Ah, Efe'nin önünde çok fazla çıktı ya.
Koş koş koş.
Şunu al. İşte bu.
Efe'nin önünde çok fazla çıktı Efe'nin önünde. Aa, Ömer'de yumurtalar görünmüyor diyor. Ömer, o ne hilesi ya? Hepimiz de görüyoruz, sen görmüyorsun ya. Hile olmaz ki o. Senin internetin kötüdür.
Ya niye herkes beni siliyor? Yeter. Yeter beni.
Golden.
Oh.
Aleyna ben Ece mi değilim diyor. Evet.
Hayır.
Helal
Hayır.
Ben öylesine dedim zaten.
Bilge.
<gasps> Bak bak bak. Kim o dondurmayı kullandı?
İşte bu. İşte bu. <laughs> Ne oldu Bilge?
Ece.
Ne oldu Bilge?
Aha, birisi Ece'yi de dondurdu.
Aha.
Aha.
Tamam Bilge, bir daha yapmayacağım onu. Bilge her zaman yapmayacağım bir daha.
Aha, Bilge.
Arkadaşlar 500'ünüz boşuna harcadınız.
Çıkışta, çıkışa gelsin Efe. Aha. Aha.
Aha Ece beni seçiyorsun. Ne oldu Ece? Sen de mi korktun yoksa?
Ne korkacağım be senden.
Allah.
Hatta seni de şöyle yapalım. Lan!
Aa, sen de onu dondur.
Hayır!
Heh.
Hayır! Hayır! O benden önce olacak!
Tamam hadi Ece, hala başarabilirsin.
Hayır! Hayır!
Ece önündekileri topla. Ece önündekileri topla çıkarsan. Ah
İşte bu!
Ben niye gittim be?
be.
Yeah!
Çünkü o 1-2 saniye fazla topladı.
Yeah! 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 Lan nerede başladı?
Ah be. Aga be. Aa, altın yumurta.
Hadi. Aldım. Aldım. Hadi. Hadi. Hadi.
Altın altın arkanızda.
Aha, aha, aldım.
<chuckles> Ay ah be.
Aldım. Hadi.
Ya altın altın arkada.
Hadi. Hadi.
Heh. Ah, derin aldı. Bir
Hadi.
Biraz daha toplasan.
tane daha derin alırsa yetişir.
Oo.
Ah be.
İşte bu.
Efe'nin şans. Evet. Güzeldi. AFK modunu açalım AFK.
Arkadaşlar şimdi yeni turu göreceksiniz.
Hop.
Neyse bir sonraki videoda yaparız o zaman. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.
Hangi modu istiyorlarsa.
Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.